Kıymetli kardeşlerim, oruçlu için müstehap olan şeyler şunlardır. Sahura kalkmak, sahuru gecenin son yarısına geciktirmek. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, tasahharu fe inne fis-suhuri bereketen. Sahur yapın çünkü sahurda bereket vardır. Bunu gecenin son kısmında, yani sabah namazına daha yakın bir zamanda yapılması müstehaptır. İftarı yapmada acele davranmak. Efendimiz buyuruyor ki, eğer yemek hazırsa önce yemeğinizi yiyin, sonra namazlarınızı kılın. Orucu hurma, su veya tatlı bir şeyle açmak. İftar esnasında dua etmek. Oruçlu bir mümini iftar ettirmek, iftar vakti ikramlarda bulunmak. Ramazan ayında yakınlara, fakirlere diğer aylara oranla daha fazla yardımda bulunmak, daha çok sadaka vermek. Oruçlu iken lüzumsuz sözlerden kaçınmak. Kötü bir olayla karşılaşıldığında ben oruçluyum demek. Kur'an okumak ve mukabele yapmak, itikafa girmek. Bunlar oruçlu için müstehap olan şeylerdir. Bunları yapmaya gayret etmemiz lazım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.